Merhabalar, bugün Nebil Özgentürk'le beraberiz. Kendisiyle Nâzım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı'nın otuz yıl nedeniyle çektiği Büyük Ozan Nâzım Aramızda belgeselini konuşacağız. Merhabalar Nebil Bey.
Merhaba, merhaba, teşekkür ederim. Nâzım deyince akan sular duruyor biliyorsunuz. E, bu benim Nâzım'la ilgili yaptığım belki de dokuzuncu çalışma. Değişik değişik teması, konusu vardı. Bu kez e, Nâzım Hikmet Vakfı, e, Nâzım'ın kız kardeşi Samiye Hanım tarafından ve arkadaşlar tarafından kurucu, e, kuruluş e, yapılmış, yani kurulmuş ve e, otuzuncu yılına geliyor. Nâzım Vakfı üzerinden Nâzım'ı anlatmak fikri doğdu. Biz bunu aslında e, Nâzım yüz yirmi yaşında olarak da bitirmeye çalışacağız. Ocağın bin, iki bin yirmi ikisinde. iki bin yirmi ikinin ocağında, on beş ocağında, yani Nâzım'ın doğum gününe yetmiş beş dakikalık bir belgesel olarak hazırlıyoruz. Fakat üç Haziran ölüm yıldönümü olunca hem vakfın hikayesini anlatalım otuzuncu yılını, hem de Nâzım'dan böyle bir bölük pörçük de olsa anekdotlar, konuşmalar olsun. Böylece biz Haziran günlerine biraz on beş dakika yetiştirmiş olduk. Ee, yani sizler gibi dostlar sağ olsunlar, işte sorularını sordular ve biz bunu böyle introsunu, fragmanını vermiş olduk. Nâzım çok, yani akan sular dediğim o. Nâzım bu ülkenin e, edebiyatın büyük önderi bence. Şiirin büyük kahramanı. Onu hem memleket sevdası, aşkları, e, direnci, coşkusu, siyasi e, tavrıyla her zaman anmak gerekiyor. Bin yıl geçse de anmak gerekiyor.
E tabii şimdi Nâzım Hikmet deyince e, vakıf dedik, yaklaşık otuz yıl, yani bin dokuz yüz doksan bir, belki de Türkiye'nin e, en karanlık dönemi diyebileceğimiz dönemde parlayan bir ışık Nâzım Hikmet Kültür Sanat Vakfı o dönem kuruluşuyla. E, o günden bugüne vakıfın çalışmaları hakkında e, o günleri düşündüğünüzde e, neler hissediyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Ben e, vakfın ayrıca e, hani derler ya, hem böyle e, misafiri sayılırım, ailesinden sayılırım. E, bu yüzden de sevgili Rutkay Aziz, e, sevgili e, yönetim kurulu üyeli dostlarım böyle bir çalışma teklif edince onur duydum. Çünkü vakıf aslında hakikaten e, Nâzım'ın yaşamıyla paralel. Nâzım'ın son otuz yılına ilişkin ülkede ne yaşanıyorsa, Moskova'da ne olup bittiyse sanki her şeyden haberdar ve etkinlikler yapan bir kurum olarak öne çıkıyor. E, vakfın faaliyet raporunu anlatacak değiliz tabii ki. Vakıf Nâzım'ı her ele, her eve yerleştirmek üzere e, bir anlamda kurulmuş, kuşaktan kuşağa aktarmaya çalışmış, şiirleriyle, sevdasıyla, acılarıyla Nâzım'ı e, o günlerde doğan, sonraki günlerde doğacak olan insanlara aktaracak olan bir kurum. Çok değerli bir kurum, çok anlamı olan bir kurum. Bu yüzden e, vakfın e, bu otuz yılda efsanevi çalışmaları olmuş. Moskova'da, Küba'da, Almanya'da, Türkiye'nin her yerinde vakfın logosu altında yüzlerce etkinlik yapılmış. Hele kurulduğu yıllar, Yani e, öylesine heyecan vermiş ki binlerce insan, o zamanın Nâzım severleri, gerçek e, bir anlamda Nâzım'a hakkını vermek isteyen insanlar bir araya gelmiş, efsanevi etkinlikler yapmışlar. Mesela aynı günlerde Devlet, pardon Kültür Bakanı Fikri Sağlar e, vakfa e, davet ediliyor ya da vakfa geliyor, vakfın etkinliğine geliyor, vakfın etki, etkinliğine geliyor ve devlet adına özür diliyorum diyor Nâzım'dan. Bu vakfın bir başarısı, vakfın çalışmalarının bir parçası. Buna benzer şeyler yaşanıyor. Yani çünkü Nâzım haksız bir şekilde bin dokuz yüz elli birde yurt dışına gidince, terk edince ülkesini mecburen vatan haini ilan ediliyor güya. Ne diyor şiirinde? Ben vatan hainiysem siz yurtseverseniz ben vatan hainiyim, kabul ediyorum diyor tepki olarak. Yani Nâzım'ı kimse yurttaştan atamaz. Atmamalıydı. O yüzden Nâzım için yurttaşlık girişimi başlatıyor vakıf. Ve işte yıllar boyunca sürüyor. Ee, Nâzım aramızda etkinlikleri, Nâzım yurttaşlık girişimi etkinlikleri derken iki bin sekiz yılında Nâzım vatandaşlığa kabul ediliyor. Ama hakikaten vakıf durmuyor. Nâzım'a ilişkin arşiv, belge, görüntü, işte sonraki kuşaklara kalacak olan dokümanlar, Nâzım'a hak ettiği değeri veriyor. Bir müze gibi, bir üniversite çalışması gibi inanılmaz etkinlik yapıyor. Zorluklar yaşıyor, yöneticiler üzülüyor zaman zaman ama burada hemen Tarık abi, Tarık Akan'ı almak gerekiyor. Vefat eden insanlar dışında, yani Samiye Yaltırım, Yaşar Kemal, İbrahim Balaban, İlhan Selçuk gibi Tarık Akan da vakfa ön, ömrünü veriyor derler ya. Zaten bizim belgeselin girişinde şöyle bir cümlesi var. Ömrümün sonuna kadar bu dünya çapındaki büyük insan için çalışacağım diyor. Nâzım, e, Nâzım için Tarık abi yedi sekiz belgeselini hediye ediyor. E, hakikaten her gün vakfa gidiyor. Vakıf yönetim kurullarına katılıyor. Zaten başkan yardımcısı olarak hayatını kaybetti. Çok erken kaybettik. Hani onu da anmak istedim. Şimdi Rutkay abimiz ve diğer çalışma arkadaşları sürdürüyor. Bence çok da güzel sürdürüyorlar. Tek bir tek bir çıkar beklemeden gönüllü, gönüllülük esasına göre Nâzım Vakfı'nı ayakta tuttukları gibi Nâzım'ı da Türkiye'ye her saniye, her dakika, her saat daha çok tanıtmaya çalışıyorlar.
E, tabii belgeselde de e, dikkatimizi çekti. Yaşar Kemal, Tarık Akan, e, İsmail Balaban gibi birçok ünlü isim var Nâzım'la beraber anılacak. E, herhalde bugün e, izleyicilerimize buradan Ocak ayı içerisinde daha, daha büyük bir organizasyon ve etkinlik e, müjdesini verebiliriz değil mi?
Tabii. Evet evet. Yani böyle vakıf da çok heyecanlı sağ olsunlar. Ee, biz bir ay içerisinde bunu hazırlayabildik. Çünkü bir ay önce böyle bir çalışma önerisi geldi. Ee, üç Haziran'a ancak bu kadar yetiştirebileceğiz demiştim ben. üç Haziran'da hem böylece ölüm yılını da anmış olduk. Ama asıl Ocak iki bin yirmi ikide hakikaten hem Avrupa kentlerinde belki hem de Türkiye'nin değişik kentlerinde hem bu uzun belgeseli bir sinema tadında, sinema uzunluğunda belki de çok değişik yerlerde hem gösterim yapacağız hem de çok özel vakfın kararlarıyla etkinlikler yapılacak. Asıl uzun belgesel galasını o zaman yapacağız. Ben de gerçekten bugün itibariyle, bugün diyelim ki beş Haziran, bugün itibariyle yeni bir Nâzım anekdotu nasıl anlatabiliriz? Yeni bir Nâzım fotoğrafı ya da görüntüsü nasıl buluruz? Yeni bir bakış açısı nasıl getirebiliriz de uğraşmaya çalışacağız. Yani bugünden kestiremiyorum ama önümüzde altı ay gibi bir zaman var. altı buçuk ay gibi bir zaman var. Bu altı buçuk ayda hani ee, böyle özel bir çalışma olsun istiyorum. Belgeselcilerin e, finali yolculukta belli oluyor. Yolda belli olur. Biz de yolda bakacağız. Belki Moskova'dan görüntüler gelecek. Belki dünyanın değişik yerlerinden, Küba'dan bir arşiv görüntüsü çıkabilecek roman olarak. Belki bir kuyudan bir arşiv çıkaracağız. Belki bir anekdot bulacağız. Şu anda Nâzım kuşağının çoğu zaten yok oldu. Yani Balaban gibi, Mehmet Ali Aybar gibi, işte kız kardeşi, Vala Nurettin vesaire. Bütün bunlar Müzehher Banu ya da kaybettik bu isimleri. Ama onların çekimleri var. Onlara ilişkin çalışmalar yapılmış. Onları kullanacağız ama yeni bir şey bulmak istiyoruz.
E, hatırladığım kadarıyla daha geçtiğimiz aylarda yeni şiirleri bulunmuştu Nâzım Moskova'da arşivlerde. E, belki bunlar gibi başka şeylerine ulaşabiliriz.
Evet. Evet, onlar zaten var. Bizim şu anki mevcut dökümlerimizde var. Yani bir daha Moskova'ya başvuracağız. Vakıf üzerinden. Vakıf çok etkili ve çok e, hakikaten saygın bir e, adı var. Hem Moskova'da hem Türkiye'de hem dünyanın değişik ülkelerinde resmi, resmi bir vakıf. Yani kız kardeşinin kurduğu ve vakıf kelimesi çok önemli. Dernek değil yani. Bir öyle kültür derneği değil. O yüzden vakfın e, müthiş etkisi var. Biz vakfa, vakıfla beraber bence yeni bir Nâzım hayatı, yeni bir doğum günü belgeseli, yeni bir Nâzım çalışması yapacağımızı hissediyorum.
Ben son olarak bir parantezde Genco Erkal açmak istiyorum. Genco Erkal da belgeselde önemli bir yer tutuyor. E, ve bugüne kadar o tiyatrolarıyla, oyunlarıyla e, hemen hemen e, Nâzım'ı yaşatan en önemli isimlerden birisi. Belgeselde de beraber bir deneyimimiz oldu. Bu konuda ne demek istersiniz?
Ya Genco abisiz Nâzım olmaz. O da söylüyor zaten. Nâzımsız Genco olmaz derler ya. elli sekiz yıldır sahnelerde Nâzım şiirleri okuyor, Nâzım'ı hissederek hayatını anlatıyor. İnsanların diye başlıyor, sonuna kadar geliyor. Daha dün bir yerde yine efsanevi bir şekilde düşünün ki yani sahnelerde altmış yıldır var, altmış bir yıldır var Genco Erkal ve bunun elli sekiz yılında Nâzım var.
Bundan daha önemli bir şey olabilir mi? Sağ olsun Genco abi iki saatlik bir tanıklık anlattı bize. Şimdi çok gerekirse bir daha Eylül ayında bir daha çekim yaparız. Bize böyle içinde kalan e, ya da anlatması istediği ya da okumak istediği ne varsa kameranın karşısında okuyacak ve belgeselin ana kahramanlarından biri olacak. Genco abisiz Nâzım olmaz. Dediğim gibi Nazımsız Genco abi olmaz.
Son olarak Nâzım Hikmet hakkında bir soru sormak istiyorum. Türkiye'de e, bu kadar ünlü, dünyadaki ününe rağmen Türkiye'de okul müfredatlarında ve edebiyatta hala Nâzım Hikmet'e bir sansür, e, üstü kapalı bir sansür e, var diyebiliriz herhalde.
Okullarda okutulmuyor ya. Bu kadar düşmanlık olur mu? Yani ne yazık ki mevcut muktedir iktidarlar bugün dahil hep Nazım'ı potansiyel e, potansiyel gördüler. Halbuki insanlıktan başka, memleket hasretinden, memleket sevgisinden başka, Kuvayi Milliye Destanı'nın gibi e, bu ülkenin Kurtuluş Savaşı e, rüzgarından başka veya insana dair haksızlıklara, haksızlıklara dair ne varsa her şeyi anlatmış bir büyük şairin, büyük bir memleket düşünce adamının önünü kesmeye çalıştılar. Ee, yani yetmiş yıldır, elli yıldır, kırk yıldır, elli yıldır neyse. Ve yine Nâzım deyince şey anlaşılıyor yani. Yani tabii ki şu anda e, kimsenin kalbinden söküp atamazlar Nazım'ı. Bugün de bir televizyon programında söylendi. Nâzım artık kalplere girdi, kuşakların. Şu çocuk Nazım'ı iki bin otuz yılında okuyacak. iki bin otuz beş yılında Nâzım şiirleriyle okuluna gidecek. Onu kimse atamaz. Mevcut muktedirler yok olur. Şairler, şiirler kalır. Sonsuzluğa, ölümsüzlüğe.
E, çok teşekkür ederim bu röportaj için. Son olarak sizin eklemek istediğiniz, ilave etmediğiniz bir şey var mı?
Ya çok teşekkürler. Ben bir kez daha söyleyeyim. Nâzım Hikmet ölümsüzdür.